Anam. Bilal, Bilal, benim gördüğümü sen de gördün mü? Ya Bilal, Bilal uyumasana abi ya. Benim gördüğümü sen de görsene. Arkadaş arkadaşın gördüğünü görür. Bilal, burası çöl değil mi? Bilal, burası çöl değil mi? Biz bahtsız değilizdir umarım. Bahtsız bedevi çölde kutup ayısı öpermiş abi. Öpmesin bizi bu kutup ayısı. Zıkarıyor mu? Abi sen rüyalarını nece görüyorsun anlamıyorum ki ben. Ah, aman tokadı yedim. Ay, aman o ne? E, Bilal kalk oğlum, bak korkmaya başladım. Önce kutup ayısı sonra da kara duman. Vallahi bir şeyler oluyor, sen hala uyuyorsun. Bilal, Bilal, anne! Ah!
Kafam! Ne oluyor ya?
Hey, günaydın canım, günaydın. Dedim sana kutup ayısı geçti, kara duman geldi. Sen de hormuş sızmış iki saattir uyuyorsun ya.
Ne ayısı Necati? Burası neresi?
Ya ne bileyim ben Bilal, kara bir duman geldi böyle rının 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 korku filmi müziğiyle, sonra bayılmışız. Ha, ala bak şurada biri var, soralım bakalım neredeymişiz. Şşt, dört göz, alo, burası neresi hemşerim?
Vay vay, Bay Çirkin konuştu.
Ha, çirkin mi? Ha, ha şey diyorsun, <laughs> evet, Koyboy filmi var ya, iyi kötü ve çirkin. Sen de beni koyboy görünce çirkin diye. <laughs> Lan, lan sen niye çirkin diyorsun? İyi de kötü de niye ben çirkinim?
Necati, bu kim?
Ya ne bileyim ben, sarı kafa işte.
Bu da oturan boğa herhalde.
<laughs> Bak bunun huyu bu galiba. İnsanlara lakap takıyor. Aman sarı kafa ilahi. <laughs> E, sustum abi.
Sus be! Siz bu adaya nasıl geldiniz?
E, kara duman getirdi abi bizi buraya. Ada burası, burası ada mı?
Bilet parasından yırttınız yani.
<laughs> Espriye bak. <laughs>
Necati, bence adamın esprilerine böyle ayı gibi güldüğün zaman buradan kurtulmayacağız. Başka bir yol bul Necati.
He bak ayı dedin de biz kutup ayısı gördük, kutup ayısı.
O ayıyı bana getirirseniz buradan gitmenize izin veririm.
He, getiririz tabi. Zaten bu, bu yanımdaki Kızılderili yani doğuştan avcı yani değil mi? He?
Ee, kısmen, e, muhtemelen, bazen.
He biz şimdi o ayıyı alırız geliriz.
Ne işler açtın başımıza Necati, burası neresi? Niye getirdin bizi buraya?
Oğlum ben mi getirdim? Kara dümen getirdi diyorum, kara dümen.
Bu ayı büyük müydü?
Vallahi böyle dev gibiydi ama sana vız gelir tırıs gider değil mi Bilal?
Ee, kısmen, mu muhtemelen.
Heh, biz ayıyı bir bulalım, sen öldürürsün sonra eve gideriz.
Ne? Ben mi öldüreceğim?
Bak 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 şurada biri var, ona soralım. Heh. E, kardeş merhaba, buralarda ayı gördün mü?
Hey dude, görsem yerdim.
He, görmedin yani.
Kaç kilosun?
Kaç kilo muyum? Niye ki?
Yiyecek bu bizi Necati, kaçalım.
Ya saçmalama abi, baksana koyunu cici cici seviyor, melek gibi çocuk. Neyse hadi bize müsaade o zaman, selametle hadi.
Aa, Bilal, ayı, ayı Bilal, ayı.
Hulusi sana sesleniyor Hulusi.
Aa, bak Bilal, Allah'ıma seninle aynı şeyleri mırıldandı bu. Sen de uykunda böyle mırıldanıyordun ya. Vay anasını, acaba bunun anlamı ne? Ay, ah, lanetli mırıldanmaymış ya. Ah, ayva yedik oğlum biz.